ayku qandalar yaxshimi alloh salomat qilsin inshaalloh bu lazimlab e, qizil muih degan yani, temaa uzib kiygan achchiq lazilar bunii man nima e, qilib salchi qilmoqchi bui bunii faqat e, samsa qzanjibi ozroq tuz ham qilaman ezibham aralashtirib qb qo'yaman bunda yana lag'manatganvaqarda e, achchiqni yaxshi ko'rganlar bo'lsa ozroq seab bo'ldi Ana diyeceğim seni mantı mutlu zaten du. Şarap kısana buldu. Ma bazarda bana yok mu bilmiyorum. Ben bazarda hep bakmadım mıdım bu lazım ne? Şunu hiçin. Adı bile ben samsak mıyız vallahi. Samsak bile bir gizli esnada mı hiç vakası yok. Ben bırakla mı izledi de buldum. Ana mu şarap da buldu. Hem de ben bunu bırakacağım kaçamak el olur mu? Çok normal. Samsak mıyız buldu. Hem de ben bu qizil мучный mana ko'zim ham bolati ezildi buloiam qilib turibman ochiqchiq ketdi cchiqozsi cho'qim tomoqqa yemay qolasizlar bo'lmasa buni samsiqiman ustiga to'kib olaman Ben bu şeraitleri rahatsız ayrılaştırıp, kutuğu buldu. Tuzu azıcık tuz silip, eğer xarasanı kazanlığı yak koyup, 20 etrafı da koyup ayıp buludu. Bu tamamen öz onlarının usuluna usulü onlara bağlıq. Mən yeni bu silamu bunu kılmağa maydı kızı dayıda koyuldum. Tuzu koyup buldum o, hem de mən mayı koyup mayını kızı Kazımızın mayı koyup kızdı vardı. Kazımızın kızdı oldu. Emdi yani men. Hazır arlaştır vargam ana. Muşlu lazım ne? Kazımızın bir vası tükme. Samsak, zencefil, tuz var o kadar. Şuna kazımızın bu tükme. Ana yani muşalar koruduk. Eğer e, ötken kıtın kılgan kızılmış kıyamını mı müşahede kazandı korusanlar mı buludu? Bu hem tam tamların yani açık çıkıldı açık kıldı hem e, kızartıdı. Her üstü bir rolunu oynaydı. Bugün bekçi asıl vermeni açık kılıyordu. Ben bununla muhabbet miktarda açık su, içki kuşu etrafıda Artık su koydum. Yine bir arlaştırma. Şimdi azraq can uyu. Can uyu koyduk. Bunu malzeme ağlaştırıp arlaştırıp. Hem de biz e, zirimizi salımız. azraq şikayət edə və buludu. Mən yani azlıqlarda bir xoş qətabı da şikayət edə bilmə. Mənə mən şikayətimdən bir xoş qətabı verdi. un aldı bu onu sanlam buludu. Sən də yok toqaqla oxuyursan un aldı yox, lakin azraq üzürgən azı var. Yəqin bu çıxıb olmasın da sanmayın onu. buludu. Mənə Iı, lazımız teyar buldu. Hakikaten bek açık. Şimdi lazım açık emesini asana buldu. Bu bek açıkken açık olup gitti. Ee, ben öyle işlik boğan e, pek müzelerden ya ki bir nefes kutularım taşı Onu Ben şu kutuları hep, koydum. Bu şey etkisi sana buldum. o işe etme dedim anla. Benim bu işe lazım bek açıkken. Zaten e, korup durup ya ki izip durup. Kaldırım kışık etti. Açık kadın. Əgə qıb qarsanlar tamaq azraq sələngə. Bu səhətdə yaqıbasaqlar buldu. Məsələyənin astı qismində miqeks qayb, bunu mən dum qılıb, bir az soğanda muzlaqğa qoyub qoyma, yenə donar qoyğan. Sələyə gəl bunu azını qurutup, balakonlar bolsa, qurğandan kən çanab qaşqısaqlar buldu qaynaq suyu izlədip, yəki bunu da qurutup yağımıq qısoqab işləsənlar buldu. İndi qazanın portebag içində dis e, roloba -ro şurət qızarmam burudu